Evet arkadaşlar, şimdi organ mafyasına mesaj atalım. Yani atalım artık. Atıyorum.
At. Lan bu bu ne? Bu kim?
Lan bu ne lan bu ne?
Lan.
Bu ne?
At.
Yapabilir.
At.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte bugün moruk ne yapacağız biliyorsunuz mu? Ne yapacağız? Başlıkta görmüşsündür büyük ihtimalle. Hani organ mafyasıyla barışıyoruz. Artık organ mafyasıyla barışıyoruz moruk. Yeter lan. Organ mafyasıyla barışıyoruz. Tamam, barışacağız. Bazılarınız demiş organ mafyası dikkat et. Organ mafyası çok sıkıntılı biliyorsunuz, kardeşimi kaçırdı. Barışmayı deneyeceğim. Ona da barışayım. Yani baya bir güçlü oluruz. Başka kişilere bulaşırız. Nasıl olur? Güzel olur. Arkadaşlar organ mafyasını arayayım mı?
Bence ara bir konuş.
Ya da ondan önce ben bir YouTube'da güzel yorum atan kardeşimize bir aynen öyle bir bakalım.
Bence de mantık.
Fatma Erkay'a kalp at demiş. En sevdiğim YouTuber Doğanay Kantarcı demiş. Kardeşim selamlar. Oğlum bu saçım da var ya. Ee, bir de Ata Özgürtepe Joker demiş. Arkadaşlar çok rüzgar var. Vallahi saçım dağılıyor, kusura bakmayın. Ata Özgürtepe, onu da söyledim. Bir tane daha söyleyeyim. Ünal Övünç. Yani bayağı güzel yorumlar gelmiş. Teşekkür ederim. altı bin iki yüz abone olduk biliyorsunuz. Bayağı bir gelişiyoruz şu an. Ee, ve kanalımda düzenli bir video var. Haftada iki video atıyoruz. O yüzden bu videoya bin like. Bak bin like ciddi ciddi istiyorum. bin like ol, olur olduysa iki bin like at. iki bin olduysa üç bin. Seviyorum. Ve arkadaşlar on bin abonede çok az kaldı. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. O yüzden on bin abonede ne yapalım Erdem?
Rap.
Ne rap'i? Abone olalım mı?
Rap değil lan, şarkı.
Rap yani şarkı bir şey yapacağız. Gözüme sokmasın sevinirim.
<laughs> Sağ olasın.
Arkadaşlar o yüzden bu videoya bayağı bir like atmanız lazım ki hani hem önerilenlere girelim. Çok güzel şeyler olacak cidden. Şimdi arkadaşlar ses geldi, duydun mu?
Ha.
Ses geliyor lan.
Acayip ses geliyor hem de.
Arkadaşlar biliyorsunuz Alperen yok. Alperen olmayınca çok sıkıntılı mevzulara giriyoruz. Ya aslında Alperen olduğu zaman girmem lazım ben. Ama sizleri bekletmemek için, yani kanalda da düzenli video atmak için bunu yapmak zorundayım. Kusura bakmayın yani. Şimdi Alperen'i de istiyorsunuz biliyorum. O yüzden biraz sıkıntı. Hani Alperen'i biliyorsun yani uzun saçlı böyle değil mi?
Aynen.
Kıvırcık.
Kameraman.
Organ mafyası ne lan öyle? Ben organ mafyasından korkuyorum ha.
Öyle.
Harbi bak.
Ben de.
Organ mafyası çok sıkıntı beyler. Bayanlar vallahi cidden. Elim ayağıma, elim ayağıma dolaşıyor. Elim ayağım bak titriyor. Kaçırdı hatırlıyor musun? Şurada bulduydum ben seni. Oğlum neler yaşadık lan biz, neler yaşadık lan. Vallahi. Helal olsun.
Öyle. Oğlum beni nasıl kaçırdılar ipne şerefsiz.
Köyde geldi. Köyde katil palyaço. Her yerde katil palyaço. Evet arkadaşlar şimdi organ mafyasına mesaj atalım. Yeter artık hani atalım artık.
At.
Oğlum arkada biri var. Lan bu bu ne? Bu kim?
Lan bu ne lan bu ne?
Lan lan kaç kaç. Lan lan atlıyor atlıyor.
Atla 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 atla. Lan kim lan? Kim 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 beni çek beni çek beni çek.
Bilmiyorum bilmiyorum atladı atladı atladı.
Kim lan bu? Lan. Allah atladı mı? Atladı.
Atladı lan, geliyor mu? Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Bak bana bak bana bak. Oğlum ne yapacağız? Gel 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 gel.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü?
Bakayım.
Oğlum geliyor mu? O neydi? O neydi?
Gelmiyor gelmiyor.
O neydi oğlum?
Bilmiyorum.
Kimdi o? Joker.
Joker.
Joker. Joker. O muydu?
Joker.
Oğlum onun peşimizde.
Olabilir.
Ananı ya, ananı ya.
Tas.
Arkadaşlar bu videoya like atın, bizi kurtarın. Ben başka bir şey demiyorum.
Oğlum ya.
Abone olun bu arada.
Oğlum ben bu Joker'i beklemiyordum.
Gel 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 oğlum eve gidelim, eve gidelim.
Bu
Lan bu ne? Bu ne?
ne?
Lan kaç kaç atla atla vallahi atla vallahi atla.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gel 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 gel. Gel bu ne?
Bilmiyorum bilmiyorum moruk.
Vallahi atla. Çek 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 çek.
Atladı atladı.
Ver şu kamerayı. Lan geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor kaç kaç. Kaç. Geliyor.
Ver kamerayı. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Erdem bu ne? Ne diyorsun sen?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Oğlum bu kim? Bu kim?
Gelir mi? Aha geliyor geliyor geliyor.
Lan ne?
Geliyor geliyor geliyor.
Oğlum ne? Vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Gel gel gel.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bak bakalım, bakalım, bakalım.
Buraya gelmesin oğlum.
Oğlum bu Allah çarpsın.
Oo, geliyor geliyor geliyor.
Arabalara bakıyor, arabalara bakıyor.
Araba arabalar.
Ananı, ananı. Lan geldi, geldi. Kaç, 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 kaç. Vallahi buraya bakacak.
Eğil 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 eğil. Eğil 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 eğil.
Nerede, nerede?
Gitti sağa gitti sağa gitti. Nereye gitti?
Burada, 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 burada. Ha, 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 ha.
Geliyor mu geliyor mu?
Burada oğlum.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor, gel, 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 gel. Gidiyor oğlum.
Geliyor. Gidiyor gidiyor. Lan ne yapacağız?
Oğlum ne yapacağız lan?
Ne yapacağız? Ver.
Oğlum arkasından gidelim, arkasından. Oğlum sıkıntılı mevzu değil mi?
Oğlum vallahi sıkıntı lan.
Allah çarpsın. Oğlum.
Oğlum.
Gel gel gel.
Lan lan lan. Lan sakin.
Ne yapıyor lan?
Sesini çıkarma sesini çıkarma. Tamam tamam. Çıkarma çıkarma oğlum. Sus lan. Bir arkasına dokunayım mı? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bakayım kimmiş?
Oğlum gidiyor, gidiyor.
Kim kim bu?
Abi gidiyor.
Oğlum bu nereye gidiyor?
Vallahi gidiyor.
Bu nereye gidiyor?
Vallahi gidiyor. Oğlum gel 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 gel.
Nereye?
Gidiyor oğlum, bu gidiyor. Oğlum gel gel gel. Gel.
Hadi hadi. Oğlum nerede lan?
Erdem.
Nerede nerede?
Al şu kamerayı. Al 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 al.
Ver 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 ver.
Al oğlum al. Ver şu feneri de al.
Heh.
İyi mi tutuyorsun? İyi tutuyor mu?
Tutuyorum tutuyorum.
Gel gel. Nerede oğlum bu Joker? Nerede?
Dur bekle bekle bekle.
Nerede?
Heh tamam şunu.
Joker nerede? Joker. Kayboldu.
Bilmiyorum gitti gitti kayboldu.
Annen ne?
Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne?
Lan.
Lan.
Oğlum gel gel gel. Oğlum Joker diyor.
Neredeyseniz sizi bulacağım. Ne? Hadi lan.
Ne diyor bu oğlum? Bir dakika. O bir daha açayım mı? Bir daha açayım mı?
Aç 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 aç.
Dur bana beni çek. Beni çek.
Ben anlamadım ama.
Açayım bir daha.
Aç.
Gözüm gözüm. Al.
Peşinizdeyim. Neredeyseniz sizi bulacağım.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Bu kimin? Joker oğlum. Tabii Joker.
Aa, Joker.
Joker yazıyor zaten. Tamam.
Joker yazıyor.
Bittik abi. Bu telefon kimin? Bu telefon kimin?
Bu telefon kimin oğlum?
Üf, ne yapacağız oğlum?
Bilmiyorum.
Joker kayboldu. Peşinizdeyin diyor oğlum. Eve gidelim ya. Hadi hadi. Videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim. Hadi hadi.
Bitirelim.
Ne, ne duruyor? Oturalım ya, gel gel. Oğlum bu telefon kimin?
Nerede oturalım?
Beleşe telefon geldi.
Aynen.
Oha. Güzel. Gel. Oğlum ne yapacağız?
Bilmiyorum. O nasıl ses kaydedici açtı?
Oğlum ne ara yaptı değil mi? Bir dakika aynen. Ne ara yaptı?
Bir dakika lan, ne ara yaptı?
Dur bir yere gel, şuraya köşeye geçelim de gel, gel.
Bir dakika.
Arkadaşlar gördünüz mü? Gördün mü Erdem? Oğlum ya oğlum ya.
Oğlum.
Üf, yine başımıza bela aldık. Beyler, bayanlar, bu videoya lütfen like atın, abone olun. Yorumlarda belirtin. Görmediğimiz şeyleri belirtin, görmediğimiz şeyleri. Cidden bak çok önemli. Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız?
Ben eve gitmeyi düşünüyorum ya. Etrafta kimse yok. Oğlum ya. Ne yapacağız oğlum? Bir çare ver ya.
Beyler.
Arkadaşlar lütfen bu videoya like atıp abone olup yorumlarda belirtin. Telefon geldi lan. Telefon yerde bulduk.
Ses mi geldi?
Oğlum Joker, ben korkuyorum Joker'den oğlum. Joker çok tehlikeli.
Oğlum vallahi ya.
Joker'i bilen var değil mi? Gördün mü? Yeşil saçlı, siyah gözlü, ruj, ruj sürmüş.
Yeşil saçlı lan.
Allah'ım yarabbim delireceğim oğlum ya.
Bu ne ya? O, o tip ne ya?
Çok tehlikeli oğlum ya. Çok tehlikeli.
İt oğlu it.
Şerefsiz. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız?
Bence gidelim ya. Vallahi gidelim. Ben korkuyorum. Bak ses geldi.
Pencere gidelim.
Aynı demir sesi geldi.
Aynen. Aynen. Şu şuradan olabilir. Bir bakalım mı?
Vallahi bilmiyorum. Nerede? Nerede?
Bir bakalım. Bir dakika. Var mı kimse? Yok. Yok aynen yok.
Yok mu?
Yok.
Yok yok. Anne. Ben video bitiriyorum. Ben video bitiriyorum. Ben dayanamam. Ben dayanamam. Ben bitiriyorum.
Of.
Ben bitiriyorum.
Bitir. Tamam bitir.
Hmm. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Cidden çok tehlikeli. Başımızda çok bela var. Şu an Joker, ben çok en korktuğum şey zaten Joker'di. Şu an çok kötü korkuyorum. <sighs> Ağlayacağım. Telefon geldi. Peşiniz ne dedi? Peşinizdeyim.
Ne bir şey demişti.
Bilmiyorum. Peşinizdeyim.
Peşinizdeyim.
Hala peşinizdeyim. Böyle bir şeyler dedi.
Aynı bir şeyler demişti.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi organ mafyasına mesaj atalım. Yani atalım artık.
At. Lan bu bu ne? Bu kim?
Lan bu ne lan? Bu ne?
Lan.
Lan bu ne? Atıyorum.
At.
Yapacağım.
At.